Evet, Khufra diye bir karakter aldım ve devam ediyorum. Hadi bakalım Khufra'yla neler yapacağız.
Hadi şu sıkıcı dünyaya biraz eğlence katın.
Çok ilginç bir şey yaptı. Hiç beklemiyordum.
Son göreceğin yüz benimki o.
Mısır mumyası gibi bir şey bu Khufra. Hayret. Fena işler yapıyor. Reis ne yaptın öyle ya?
İlk hayat kuralı.
Harika.
Beni kolayca öldürebileceğini mi düşün?
İlginç işler yapıyor. İlk önce sıçrayıp sonra top gibi milletin kafasında sekilebilir.
Kaza yoksa komplo mu?
Güzel.
Bu.
Çok güzel.
Bandajların altındaki sırrı merak etmiyor musun? Kimse gücüme karşı çıkamaz.
Dyrroth onun içinden geçer şimdi. Zaten kaşınmıştı kendi kendine. Şimdi kim nerede bir bakmam gerekiyor.
Kaza mı yoksa komplo mu? Ne fark eder? Hadi şu sıkıcı
Yıktık bile.
dünyaya katıl.
Çok iyi. Çok darbe aldı ya.
Kolayca öldürebileceğini mi düşün?
Khufra. Çok iyi. Dikkat dağıtan bir karakter olduk burada.
Kimse gücüme karşı çıkamaz. Son göreceğin yüz ölümüne kucak aç.
Bandajların altındaki sırrı merak etmiyor musun?
Ben buradan bir kaçayım, yoksa beni öldürecekler bildiğin.
Hadi şu sıkıcı biraz eğlence katalım.
Düşman katledildi. Durdurulamıyor. 2'de 2. Seri katil.
Kaza mı? Yoksa komplo mu? Ne fark eder? Bandajların altındaki sırrı merak etmiyor musun?
Eyvah eyvah, çok zor. 500 saatte öldürür. Bir daha bulaşmam birisi yokken yanımda. Şimdi başladık diye bitireceğim.
Kolayca öldürebileceğini mi düşündün?
Kana susamış.
Kimse gücüme karşı çıkamaz.
Takımın bir kule yıktı. Kana susamış. Düşman katledildi. Rakipsiz. Takımın bir kule yıktı.
Güzel kırdınız lan, helal size.
Son göreceğin yüz benimki olur.
Ezip geçti. 2'de 2.
Kucak aç.
3'te 3.
Kaza mı? Yoksa komplo mu? Ne fark eder?
Hadi gelin şurayı indirelim lan.
Son göreceğin yüz benimki olur.
Düşman katledildi. Buraya kadar. Efsanevi.
Kimse gücüme karşı çıkamaz.
Harika oyun. Takımın bir kule yıktı.
Hadi şu sıkıcı dünyayla biraz eğlen. Ölümüne kucak aç. Beni kolayca öldürebileceğini mi düşündün?
Seri katil. Efsanevi. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. 2'de 2. Savaş büyüsü bekleme.
Bandajları
Takımın bir kule yıktı.
Yani
Takımın bir kule yıktı. Katil. Efsanevi. Buraya kadar. 2'de 2. Altında öndeyiz.
Yıkım. İlk hayat kuralı.
Khufra'yla level alacağız da göreceğiz derken karşı tarafı yıktılar bile gençler. Bana çok gerek ve ihtiyaç duymuyorlar. Neden böyle yapıyorsunuz oğlum, biz oyuncu değil miyiz? Yani karşı takım zaten gördünüz ezile büzüle bir hal olmuş. İki zar atayım bari, böyle erken bitince de canım sıkılıyor. Bir tane daha attım. Bir tane daha hakkım var. Atlatalım bakalım. Buralardan ikisinden de artık daha fazla gelmeye başlayacak etkinliklerden. Bunu da atalım. Gariban gariban kenarda durmasın. Bir geldi. Alınan sürpriz görev. Ha, görev vermiş göğe. Yok ya. Evet gençler, çok yaşa dediğinizi duyar gibiyim. Teşekkür ediyorum sizlere. Bu video bu kadar olacak. Yapacak bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın.